Bugün sizlerle birlikte Poco'nun Poco karşımda ve Poco'nun saçlı halini göstereceğiz. Poco'nun saçlı halini görmesin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Başladık. Şimdi şu markete giriyoruz tabii ki de. Şuradan Poco'yu gösteriyorum. Bakın. Poco'nun saçları böyleymiş arkadaşlar. Ve tabii bu da yeni iskelet şapkasını almış arkadaşlar. Ne iskelet şapkasını bu? Aa, Poco'nun şapkasına bakın. Aynısı mı? Arkadaşlar. Tamam. Karakterlere giriyoruz. Poco neredesin? Poco. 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 Poco, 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 Poco. İşte Poco. Bakalım. Yeni şapka almış.